Üst Düzey'e hoş geldiniz. Bugün sosyal sorumluluk ve sivil toplum kuruluşlarının desteklerini konuşacağız. TOÇEV kurucusu ve yönetim kurulu başkanı Ebru Uygun bizle beraber olacak. Aynı zamanda TOÇEV'in 30. yılı, tabii ki bu vesileyle de kendisini ağırlıyoruz. TOÇEV'in önümüzdeki dönem yeni projelerini ve hangi destekleri, yeni desteklerini de konuşuyor olacağız. Aynı zamanda Türkiye'de STK'ların finansal problemlerini ve bu konuda neler yapılabilir, bu konuda da fikirlerini alıyor olacağız. Ebru Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sizi görmek çok güzel tekrardan.
Sizinle olmak da çok güzel.
Bu güzel vesileyle.
Gerçekten ben de çok mutluyum burada olduğum için. Öncelikle teşekkür ederim.
Şimdi TOÇEV'in 30. yılı, bununla başlamak istiyorum.
Evet.
Dile kolay tabii ki bir STK olmak Türkiye'de ne kadar zor bir şey.
Tabii 30 yıl.
Sizden dinleyeceğim.
<chuckles> 30 yıl.
Çünkü birçok güzel projeniz de var. Yani siz özellikle STK olarak çok geniş bir kitleye hitap eden bir kuruluşsunuz.
Evet. Evet.
Bu da çok önemli.
Evet.
Projelerden önce 30. yılınızı, bir de geçen seneyi şöyle bir toparlayalım.
Toparlayalım. Tamam, tamam.
Nasıl geçti? Sonra 2024'te yeni projelere değineceğim. Buyurun.
Tabii ki. Geçen sene tabii ki ülkemiz adına çok gerçekten çok ciddi bir felaket yaşandı maalesef ki.
Hı hı.
Biz de sivil toplum örgütü olarak tabii ki ilk etapta önce kendi öğrencilerimize, kendi çocuklarımıza, deprem bölgesindeki öğrencilerimize ve ailelere ilk etapta oraya ulaştık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onların bütün ihtiyaçlarını karşıladık. Daha sonra akut dönemde çalışan tüm STK'lara destek vermeye çalıştık.
Hı hı.
Daha sonra da 6 ay boyunca deprem bölgesinde bulunarak çocukların psikolojik olarak açısından onların takviyeleriyle o dönemi daha farklı, rahat geçirebilmelerini sağlamak adına hem ailelere hem çocuklarımıza destek vermeyi sürdürdük.
Hı hı. Farklı. Hı hı. Yani bölgeye ağırlıklı bir çalışma oldu geçen sene.
Tabii ağırlık tabii ki, çünkü hiç beklenmeden bir noktadaydı.
Deprem bölgesi. Hı.
Hepimizin yaşadığı bir süreçti gerçekten ama çok ciddi destekler aldık gerçekten. O destekleri de çocuklarımıza ve ailelere ulaştırmayı hedefledik.
Hı hı. Süper.
Ama tabii ki esas hedef şu anda ve bu dönem başlıyor. Çünkü artık oradan yaklaşık 50'den fazla öğrenci vakıf bünyesine aldık.
Hı.
16 yıl boyunca ilkokuldan üniversite sonuna kadar bizimle olacaklar. Bütün desteklerini sağlayacağız. Okul ihtiyaçları, sağlık gelişimleri, ruhsal açıdan gelişimleri, sosyal aktiviteleri ki bu sene de yaz kamplarına götürdük yine deprem öğrencilerimizi.
Öyle mi? Çok güzel. Hı hı.
Onların tabii ki o dönemi, çocuk bu biliyorsunuz, çocuk çok daha farklı atlatabiliyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Çok daha eğer ona doğru yollar sunduğunuz zaman çok daha rahat geçirebiliyor o süreci.
Sunarsanız.
Amaç o travmaların onların büyüme çağında o travmaların kalmaması, gündeminde olmaması.
Hı hı. Tabii ki.
Biz de bunun için tabii ki ekip olarak çok ciddi gerçekten çalıştık.
Farklı kurumlarla da birlikte ortak çalışmalar yaptık. Bu tabii ki bizi farklı bir şekilde güçlendirdi.
Mesela 16 sene boyunca kaç çocuğa okuma imkanı olacak? Bir sayı var mı?
Tabii ki şu anda 50 tane net sayımız var.
Ha, 50 dedim.
Ama tabii ki sayı artıyor çünkü araştırmalar devam ediyor. Valiliklerle ve bölgelerle çalışıyoruz, milli eğitimlerle çalışıyoruz. Onların bize sunduğu öğrencileri ve aileler kendi portföyümüze uygun olması gerekiyor tabii ki de. Gerçekten ihtiyacı olması gerekiyor ki bu süreçte doğru yere destek gidebilsin diye. Şu anki araştırma doğrultusunda Adıyaman ve Maraş bölgesinde öğrencilerimiz alındı.
Maraş.
Şimdi Hatay'dan da öğrencilerimiz alınacak ve bu şekilde de artış devam edecek. Sayı artışı tabii ki devam edecek. Çünkü bu konuda da desteklerimiz sürüyor. O çok önemli tabii ki.
Çok güzel.
Ama bizim için çok daha önemli 100. yılı tabii ülkemiz adına bu süreç zarfında.
Tabii Cumhuriyet'in 100. yılı.
100.
Geçen.
yılımızı da biz 30. yıla girişimizi de birlikte 100 tane öğrencimizi, Türkiye genelindeki 100 tane öğrencimiz, işte Mardin'den, Samsun'dan, Ankara'dan, İstanbul'dan, her ilden bütün öğrencilerimizi İMÇ usulü hem kurumlarla hem şahıs destekleriyle Anıtkabir'e götürdük.
Her ilden olabilir.
3 gün boyunca Ankara'da kaldık.
Aa, çok güzel.
Atatürk'ümüzün huzuruna çıktık. Çünkü 30. yılımıza çocuklarla ilk etapta Atatürk'ümüzü teşekkürle sunmak istedik açıkça.
Tabii.
Ve 100 tane öğrencimizle gittik. Sponsorlarımız da oradaydı. O çok heyecanlıydı tabii bizim için. Çünkü çok özel bir ilk defa böyle 100 öğrencimizle oradaydık. Ve sohbetler edildi, müzeleri gezdik, meclisi gezdik. Onlarla çok keyifli bir dönem geçirdik ve böylece 30'a da adım atmış olduk diyelim.
Adım atmış.
<laughs> Şöyle 2023'ü toparlamaya çalıştım size.
Şimdi Cumhuriyet'in <laughs> 100.
<laughs>
yıl demişken hemen şimdi önümüzdeki haftada 23 Nisan.
Evet, evet.
Ona denk geldi yayınımız da çok iyi oldu.
<laughs> Evet, çok güzel oldu. Çok çok iyi oldu.
Orada bir organizasyon, bir çalışma olacak mı?
Var, var, <laughs> var.
Hem 30.
Biliyorsunuz, tabii ki biliyorsunuz ki TOÇEV zaten çocuk hakları temelli kurulan bir kurum.
yıl. Tabii.
Yani çocuk haklarının gerçekten okumak her çocuğun hakkıdır diye yola çıktığımız çocuk hakları maddesi olan eğitim hakkına sahip olması gerekiyor.
Evet.
Her çocuğumuz eşit haklara sahip tabii ki.
Yani eğitim de zaten çok önemli bir şey. Yani bütün kötülükler eğitimsizlikten oluyor.
Kesinlikle, evet, kesinlikle. Ve o yüzden de 23 Nisan zaten çok özel. Çünkü Atatürk'ümüzün çocuklarımıza armağan ettiği çok değerli bir gün.
Evet.
Ve bugünü de istedik ki 30. yıla girerken de gerçekten bir balo kıvamında yaşatalım ve çocuklarımıza yine bir kurumun, bir otelin desteğiyle, sponsorluğuyla ve kurumlarımızın sponsorluklarıyla, kıyafetleriyle, böyle onlara özel alınan, o güne özel kıyafetleriyle çocuklarımıza tam bir şenlik havası yaratacağız esasında.
Ha, güzel. Kurum.
Tam bir 23 Nisan balosu olacak.
Evet.
En güzel noktalardan bir tanesi değerli sanatçımız Cemil Sağyaşar'ın desteğiyle bir koromuz var, çocuk koromuz. Onların konseri olacak.
Çok güzel.
TOÇEV Çocuk Korosu'nun konseriyle başlayacağız.
Tabii ki o çok daha heyecanlı çocuklarımızdan destekçilerimiz katılacak.
Tabii.
Değerli bir balo düzenliyoruz pazar günü. Amaç esasında hem 23 Nisan'ı anmak, 23 Nisan'ın anlamını biraz daha çocuklara daha aktarabilmek ve çocuk hakları temelli de esasında onların düşünce haklarına, onları dinleme hakkına sahip olduğumuz bir kere daha hatırlatabilmek derdindeyiz esasında.
Hı hı. Hı hı.
Farkındalık yaratabilmek, çocuklarımızı bununla anlatabilmek ve en önemlisi de çocuklarımızın hayal kurmasını ilk etapta hani onlara o özgürlüğü verebilmek için de böyle biraz söyleşiler yapacağız çocuklarla.
Farkında. Evet, çok güzel.
<laughs>
Peki şimdi eğitim tarafını biraz konuşmak istiyorum. Sonra bu bir finansal tarafa da geleceğim ama önce sosyal sorumluluk diyelim.
Tabii. <laughs> Tabii ki.
Şimdi eğitimde Türkiye neredeydi, nereye geldi? Ve STK'lar tamam destek veriyor. Şimdi bu kurumsal sosyal sorumluluk, yani şirket tarafları da aslında çok destek veriyor ama istenilen yere geldi mi Türkiye? Biz istediğimiz eğitimi gençlere, çocuklara verebiliyor muyuz? Bu konuda görüşlerinizi almak istiyorum. Eksikliklerimiz neler?
Tabii ki. Özellikle teşekkür ederim. Çok güzel bir soru gerçekten.
Hı hı.
Çünkü eğitim her şeyin başı.
Evet.
Ve maalesef de bizde gerçekten daha uğraşılması gereken bir alan, daha destek olunması gereken bir alan.
Hı hı.
Çünkü çok fazla gencimiz var esasında biliyorsunuz ve çok genç çocuğumuz var.
Tabii ki.
Şöyle söyleyebilirim, 30 yılı değerlendirdiğimde pozitif anlamda bir gelişim var. Güzel de bunu pozitif tarafları da aktarmak lazım.
Tarafları da.
Hep negatif tarafları da konuşmamak <laughs> gerekiyor. Pozitif taraflarından kız erkek ilkokuldaki sayının eşit noktasına ulaşma noktasında artık. Yani kız çocuklarıyla erkek çocukları okula gitme oranından bahsediyorum. En azından o bir şekilde dengelenme noktasında artık. Ve çocukların en önemlisi bana göre aileler biraz daha farkındalıkta. Çünkü genç bir nesil geliyor anne olarak. Eski nesil yaşlandığı için genç bir anne baba ebeveyn nesli var.
Tabii. Tabii.
Onlar biraz daha farkında, artık bizi arıyorlar. Çocuğumun okumasını istiyorum. Anne babalar eğitimlere katılıyorlar.
Güzel.
Biz anne baba eğitimi yapıyoruz. Eskiden babalar katılmazdı. Eskiden babalar kız çocukların özellikle okula gitmesi için çok daha sertlerdi. Tabii ki bunlar var, yok değil ama pozitif anlamda bir gelişim var.
Tabii.
Bunu özellikle söylemek isterim.
Yani bu Türkiye genelinde mi? Mesela özellikle Doğu tarafında iyi bir şey.
Türkiye genelinde, Türkiye genelinde, Türkiye genelinde, Türkiye genel olarak söyleyebiliyorum.
Hı.
Doğuda da tabii ki yine var. Yani tabii ki uğraşılması gerekiyor. Tabii ki daha çok şey var.
Tabii ki.
Bunları yadsıyamayız. Ama ben hani biraz daha dinleyenlerin biraz daha mutlu olabilmesi için şu günlerde pozitif bir gelişim var.
Hı hı. Tabii ki.
Yani 30 yılı değerlendirdiğimde, 30 yılın eğitim içinde olan bir kişi olarak, 30 yıldır birebir Türkiye'de dolaşan bir kişi olarak söylemek istiyorum bunu.
Hı. Tabii.
Anne babalar biraz daha duyarlı. Anne babalar, hatta şöyle güzellikle anlatabilirim. Anne baba eğitim alıyor dışarıdan. Yani okumamış, ilkokula gitmemiş annelerimiz, doğu kökenli annelerimiz babayla yarışıyor ve açık öğretime giriyorlar. Bunlar çok güzel şeyler. Hatta geçen gün bir toplantıda ya ben geçemedim, eşim geçti sınavdan dedi mesela. Yani bu çok güzel şeyler baktığınızda.
Evet, çok güzel.
Tabii ki çok fazla yol var maalesef ki.
Ve çocuklarımızın özellikle bana göre en büyük eksiklerimizden bir tanesi ergen dönemlerinde.
Hı.
Ergen dönemlerinin biraz daha desteklenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle çocuklarda, gençlerde. Çünkü o ergen dönem yadsınmayan bir dönem. O ergen dönemin o öfke kontrolünü ki biz bu bir proje yapmıştık yıllar evvel bakanlıkla beraber.
Evet, sizin var. Evet, hatırlıyorum.
Çok güzel bir projemizdi o. Ve gerçekten de başarılı geri dönüşler almıştık.
Hı.
Çünkü o öfke kontrolünü noktasında o çocuğa doğru eğitim, doğru çalışmalar verebilirseniz ergenlik doğru geçtikten sonra yetişkin döneme geldiğinde o travmalarını atlatmış oluyor.
Hı.
Ama ergenliği baskı halinde ve bastırılmış duygularla geçtiği zaman baktığınızda yetişkin döneme geldiğinde çok daha farklı travmalar yaşayabiliyoruz.
Evet. Hı. Tabii, olmaz. Mesela o eğitimin kalitesi de çok önemli değil mi? Şimdi diyoruz ki gençler yurt dışına gidiyor.
Evet.
İşte neden? Bu çok büyük bir sorun oldu.
Kesinlikle.
Yani açık oluyor çünkü istihdam açığı oluyor. Çok büyük bir problem olmaya başladı. Aslında dünyada böyle bir problem var ama Türkiye'de de artık had safhalara ulaştı.
Evet. Çok fazla var. Ve çünkü özel okullar çoğalmaya başladı.
Hı.
Özel okulların fiyatları çok artmaya başladı. Şimdi tabii ki eskiden devlet okullarına çok daha ağırlık vardı.
Evet.
Ben mesela ilkokulu devlet okulunda okumuş bir kişiyim.
Değil mi? Evet.
Ve o zaman tabii ki kalite çok daha farklıydı doğru olarak ve esasında biraz özel okulların çok da kaliteli olmayanlar da var, kaliteli olanlar da var ama kalitesiz olanlar da var ve oraya çok ciddi rakamlar yatırıldığı için haklı olarak gençler yurt dışında çok daha makul fiyatlara okuyabilecekleri düşündükleri için o tarafa kaymalar var.
Evet. Tabii. Değil mi? Aynı fikirdeyim.
Tabii ki, tabii, tabii.
Bir de mesela üniversitelerde şimdi kaç tane Türk üniversitesi uluslararası rankingde, yani uluslararası listede? Buna bir bakmak lazım.
Tabii ki, tabii.
Yani çok üniversite açıldı ama bunların kalitesi çok önemli.
Esasında şuna ağırlık vermek gerekiyor ki 4+4+4 sistemi esasında doğru bir sistem. Ama onu doğru kurgulayabilmek için doğru eğitim öğretmenlere ihtiyaç var.
Hmm. Eğitim. Tabii.
4+4'lerin esas amacı meslek okullarının çoğaltılması.
Hmm.
Ülkede meslek okullarının çok daha artış var eskiye göre. Yani artış var, ilerleme var.
Var.
Ama biz bir turizm cennetiyiz mesela. Turizm meslek liselerinin çok daha artış olması lazım. Tarımla ilgili olan meslek liselerinin artış olması lazım ki bununla ilgili bir proje yaptık. Çok da başarılı olmuştu mesela.
Hepsinde işçi açığı var. Bu saydığınız bütün sektörlerde.
Yani çünkü üniversiteden daha çok liselerin meslek ağırlığı olursa üniversiteye gitmektense meslek okulunu bitirmiş bir öğrenci çok daha başarılı bir yerde çalışmaya başlayabilir, yükselebilir esasında.
Hmm. Değil mi? Çok doğru söylediniz.
Yani üniversite odaklı çok da herkesin üniversite odaklı da olmaması belki de doğru olabilir.
Daha iyi, yani Türkiye için daha doğru olur.
Evet. Yani şöyle, devlet okullarında biz hep çocuklarımızı özellikle devlet okulu üniversitelerini kazananların hepsini destekliyiz.
Hı hı.
Eğer Özel bir üniversite kazanıyorsa biz desteklemiyoruz mesela.
Öyle mi?
Tabii ki, çünkü devlet okulunu gerçekten kazanıyorsa ve orada onu devam ettiriyorsa tabii ki bizimle birlikte o yolculuğa devam ediyor.
Tabii.
Ama o ayrımı yapmaya başladık biz, özellikle kendi öğrencilerimize yapıyoruz.
Tabii ki. Evet, güzel.
Ama tabii ki üniversite, hani bu yanlış anlaşılmasın dinlenirken, meslek liselerinin artışı çok anlamlı.
Evet.
Çünkü her çocuk üniversiteye girebilecek noktasında da olmayabilir. Ama bir meslek sahibi olursa çok daha rahat iş bulabilir. Ama tabii ki bir çocuğun geleceği varsa üniversiteye tabii ki devam edecektir. Hani eğitim alanında yanlış anlaşılmasın.
Tabii ki. Yanlış anlaşılmasın, doğru.
Bunu özellikle şey yapmak istiyorum. Sadece mühim olan liseyi bitirebilmesi bir öğrencinin ve biz şunu yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ortaokuldan sonra çocuklarla birebir iletişimde olduğumuz için çocuğu görebiliyorsunuz. O zaman onu çocuğa mesleğe yönlendirmek, en azından meslek lisesi mezunu olduğunda rahat iş bulabilsin.
Hı.
Baktım ki üniversiteye devam edemeyecek noktada bir öğrenci ise.
Evet.
Çünkü her çocuğu da çok baskılı büyütmemek gerekiyor. Yani onu aileler hep özellikle diyoruz.
Doğru. Çok iyi.
Yani çocuğu biraz akışına bırakmak, çocuğu biraz seyretmek, çocuğu biraz dinlemek, çocuğun istediği şeyi okumasına izin vermek.
Hı hı. Çok doğru söylediniz. Şimdi STK'lar için tabii ki STK'lar her şeye çok destek vermek istiyor. Toplumun kalkınmasına her türlü çok destek oluyor.
Evet.
Yani bizim daha çok STK'lara verimli, sürdürülebilir projelere ihtiyacımız var.
Çok ihtiyacımız var. Destek, evet. Şimdi onu söyleyecektim.
Sizden de dinleyeceğim ama şimdi şu zorlu ekonomik ortamdan nasıl etkileniyorsunuz?
Ha, evet.
Hani finansman konusunda her şey.
Şimdi bizim şöyle, tabii ki biz tabii 8 milyon 300 neredeyse Türkiye genelinde, 300 neredeyse Türkiye genelinde.
Çünkü bu kadar çocuğu okutmak, deprem bölgesi hepsi bir para değil mi? Finans 8 milyon 300 öğrenci. Evet.
Şöyle tabii biz sonuçta 30 yıllık bir kurumuz. Yani oturmuş bir kurumuz.
Hı hı. Tabii.
Ayakları yere basan bir kurumuz. Tabii bunun çok artıları oldu. Hem Covid döneminde hem deprem döneminde çok tabii şu anki enflasyon, devletin, ekonominin, ülkenin döneminde bizi tabii ki etkiliyor.
Tabii. Hı hı.
Etkilemez mi? Sonuçta bir sivil toplum kurumusunuz siz ve gelen desteklerle ayakta duruyorsunuz bir şekilde.
Tabii ki. Tabii ki çok zorlu bir koşullar var.
Ama tabii ki profesyonel ekipleriniz de var. O profesyonel ekiplerinize hani onları da korumalısınız ve onları da yadsıyamazsınız. O insanlar da bir şekilde sizinle birlikte yol alıyor. İstihdam sağlıyorsunuz bir yerde baktığınızda.
Tabii ki.
Eğer köklü bir vakıfsanız veya kurumsanız. Tabii burada çok dikkatli davranmak gerekiyor. Burada en önemli nokta proje bazlı çalışmayı başarmak gerekiyor.
Hı.
Yani kurumlara gerçekten sürdürülebilirliği göstermek gerekiyor. Sizin yaptığınız projenin hani bir atılımlık değil, bunun gerçekten ayakları yere basan, yani bir kuruma bir şey sunduğunuz zaman o gerçekten burada evet ben bu parayı doğru değerlendiriyorum ve bu şekilde gidiyor. Çünkü o parayı o oraya verdiği zaman indirekt olarak da bir şekilde reklamını yapmış oluyor baktığınızda.
Tabii.
Yani bu bir şekilde esasında ticari açısından da ona sunmuş oluyorsunuz. Onun da artısını görmesi gerekiyor.
Tabii ki.
Eğer o şekilde yaklaşırsanız, projelerinde ayakları yere basan ve sürdürülebilir olduğunu da gösterebilirsiniz kurumlara, güzel bir partnerlik sağlıyorsunuz ve bu dönemleri de farklı bir şekilde atlatmış oluyorsunuz esasında.
Hı hı. Hı hı. Bir azalma var mı desteklerde?
Tabii ki olmaz mı? Sonuçta manevi aile dediğimiz her ay belli bir miktar bize bağışlayan ailelerimiz var, şahıslar var, bireysel şahıslar var.
Hı hı.
Tabii ki orada azalma var ama şöyle de destek, bize güvendikleri ve inandıkları için ve onlarla sonuçta bir vakıf biraz da esnek olmalı.
Azalma var.
Hani çok net kuralları değil de sizin bağışçınızla kurduğunuz bir iletişim. Dediğim gibi 30 yıllık artık biz onlarla bir aile gibiyiz. Ne bileyim ben, bir çocuğu tek başına okutuyordu eskiden diyelim. Şimdi iki kişilik büyük ailemiz dediğimiz o gruba giriyor mesela.
Mesela?
Yine okutuyor, verdiği rakamı veriyor.
Anladım.
Farklı bir kişiyle birleşerek veriyor. Anlatabiliyor muyum? Çünkü onu onun da yaşaması lazım.
Tabii, tabii.
Yani paylaşma duygusu çok önemli bir duygu insanın hayatında bence.
Hı hı.
Bu çok ufak bir paylaşım da olabilir. Bu manevi bir paylaşım da olabilir.
Da olabilir, tabii.
Ama onu yaşayan bir insan, onu hayatına sokmuş bir insan ayrılmak da istemiyor açıkçası. Çok kaybımız olmadı.
Hı hı.
Tabii ki oldu. Yani olmamasına imkan yok.
Oldu. Şirketlerden kesen oldu mu? Özellikle Türk şirketlerinden. Çünkü uluslararası şirketlerden de destek var.
Uluslararası çok iyiyiz. Evet, uluslararası genelde zaten hep iyiyiz.
Onu da biliyoruz.
Türk desteklerinde deprem döneminde çok ciddi bağışlar aldık. Onlar hala sürdürüyorlar.
Tamam. Onlar
Bağışları başlatan büyük kurumlar var. Türk kurumları hala devam ediyor, aylık devam ediyorlar.
devam. Hı hı.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bir sivil toplum örgütünün çok şeffaf, güvenilir ve net olması gerekiyor. Eğer siz bu çizginizi sağlarsanız kesinlikle evet.
Ay, prestij çok önemli. Bir kere kaybettin mi kimse oraya asla destek vermez.
İşte o yüzden ve kişilerle de o bağı koparmamanız gerekiyor. Anlayışlı ve o ortak anlayışa varmanız gerekiyor bir şekilde.
Evet, doğru.
Yani ilk etapta hani insan diyor, hani tabii ki eskilerden ben de yaşadım zaten. Çünkü 30 yıldır bu ülkedeyiz ve 30 yıldır tabii ki inişler çıkışlar yaşanıldı ülkede.
Tabii ki. Tabii ki.
Ben eskiden tabii daha çok korkardım ama şimdilerde artık ne bileyim ben hani 30 daha rahatız.
<chuckles> Daha rahatsınız. <chuckles>
Evet, farklı bir şey var herhalde. Yani o güven var.
Evet.
Güven duygusuyla ilerliyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden ben her sivil toplum örgütüne şey diyorum. Yani bir STK hiçbir etik gruba ait olmamalıdır. Siyaset üstü olmalıdır. Şeffaf olmalıdır ve çok net ve açık olmalıdır.
Olmalıdır, tabii ki. Bravo, bravo.
Evet.
Evet, şimdi organik tarım.
Evet. <laughs> Nereden geldiniz?
<chuckles> Başka bir kola el atmışsınız.
<laughs>
Organik tarım nasıl gelişti, neler yapıyorsunuz burada? 3 senedir başladı, üretim var burada.
Covid de gelişti. <laughs> Var var. Covid de gelişti.
<chuckles> Anlatalım bu projeyi.
Şimdi şöyle ki TOÇEV tamamen 5 tane gencin hayaliyle, yani başta benim hayalimle biliyorsunuz kuruldu.
Hı hı. Kuruldu, evet.
Ve bir kuruma ait değil, yani bir kurumla işbirliği net bir firmanın veya bir şirketin yurt dışında veya Türkiye'de örnekleri gibi değil. Tamamen İMÇ usulü, tamamen halkın desteği, kurumların desteğiyle ve yaptığı çalışmalarla ayakta durdu ve bugüne kadar geldi.
Desteğiyle olan.
Tabii ki yaş alıyor, vakıf ilerliyor ve bunun sürdürülebilirliğini sağlamak gerekiyordu. Yani bir noktaya getirdiniz ama amaç daha fazla çocuğa nasıl ulaşılabilir, bizden sonra nasıl devam edebilirdi?
Devam edin.
Ve o dönem zarfında bir yatırım yapalım, ne yapalım diye düşünce varken işte ne bileyim ben biriktirdiğimiz bir bütçe vardı.
Güzel. Evet.
Binayı hani kira getirisi olsun noktasındayken sonra birdenbire dedik ki biz çocuklarımızı çok icra kurulu üyelerimizin özellikle fikirleriyle birlikte ortaya çıktı, destekleriyle.
Tabii. Hı hı. Destekleri.
Çocuklarımız esasında biz çok ufak alıyoruz 6 yaşında ve önümüzde büyüyorlar 16 yıl boyunca.
Hı hı.
Toprak da öyle değil mi? Bir şey ekiyorsunuz ve önünüzde yeşeriyor.
Evet.
Esasında çocuk ve toprak, yani çocuk ve bitki birleşmeli noktasına vardık. Ve böylece sürdürülebilir de sağlamak adına 53 dönümlü bir tarla aldık, arazi alındı.
Çok güzel. Bir adına.
Ve oraya da tabii ki 1053 <laughs> 1800 tane badem ağacı diktik.
Bayağı da bir büyük bir arazi. Kaç dönümdü bana söyledi. <laughs>
Çeşitli kurumların destekleriyle, ulusal ve uluslararası kurumların destekleriyle, finanslarıyla.
Güzel. Çok güzel. Hı hı.
4000'e yakın lavanta ağacımız var. 100'den fazla meyve ağacımız var.
Hı hı.
Ama amaç bademlerden gelir sağlamak.
Hı.
İlk hasatımızı da bu sene yapacağız. 3. yılı doluyor. Bir de 2.
Hı hı.
yıllıklar var. 3 yıldan sonra yavaş yavaş hasat başlar.
Devam edecek misiniz?
Tabii ki.
Gerçi arsa fiyatları şimdi arttı ama siz.
Tabii. Var var. Bir tane daha var sonra.
<laughs> Öyle mi? Bir tane daha.
<laughs> 30.
Tekrar bir 30.
yıla <laughs> farklı bir yatırım yapıldı. Evet.
yapıldı.
Yapıldı. Ona da geliriz şimdi, anlatırım.
Öyle mi? O ne? Anlatalım. 30.
Tabii ki.
yıl projesi Metanoia.
Evet, metanoia. Metanoia, evet.
Metanoia. O nedir?
Metanoia, kişinin kendi içindeki farkındalığını yakalaması esasında.
Hı.
TOÇEV'de öyle bir yolculuktu ki benim hayatımda ve benimle birlikte 20 yıldır, 20 yıldan fazla bizimle birlikte yol alan tüm ekip arkadaşlarımla kendi içimizde çok farklı bir olgunluğa ve büyümeye oluştuk.
Evet.
TOÇEV'de ona oluştu esasında. TOÇEV yetişkin oldu artık ve tam Metanoia ismine yakışan bir arsa aldık.
Hmm. Evet.
30 dönümlük Edremit'te Kaz Dağları'nın karşısında.
Güzel. Siz baya baya tarım işine atıldınız.
Burada tarım yapmayacağız. Burada organik tarım evet olacak, doğru.
<laughs> Organik.
Ama esasında buradaki en büyük hayalimiz, biz çocuklarımızı yaz okullarına götürmeye başladık yaklaşık 7-8 yıldır.
Hı hı. Hı hı.
Ve çocukların o yaz kamplarındaki gelişimlerini fark ettik. İşte Mardin'deki bir çocuk Marmaris'e gelerek denize giriyor.
Hı.
İstanbul'daki çocuk farklı bir bölgeye, Ayvalık'a gidiyor.
Tabii ülkesini tanısın.
Farklı bir şey. Tabii ki, tabii ki. Çok güzel.
Çok güzel bir şey.
Ve dedik ki bunu daha fazla ve 30 yıldır da çok başarılı, yani çocuklarımızı gerçekten müfredat bazında eğitim veriyoruz.
Hı hı.
Yani informal eğitimlerle destekliyoruz.
Tabii. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatıyla veriyorsun.
Okul, evet, müfredatın dışında da biz çocuklarımızın atölye çalışmaları, kişisel gelişimlerini sağlıyoruz.
Tabii.
Ruhsal açıdan, sosyal açıdan ve hepsi üniversite mezunu oluyor ve belli yere geliyorlar.
Hı. Hı.
Ve bu eğitimi biz bu kampta niye yapmayalım dedik ve bir kamp alanı oluşturacağız inşallah.
Evet. Çok güzel.
Ve daha fazla çocuğa ulaşabilmek için.
Çok güzel. Ulaşabilmek için <laughs> çok güzel.
<laughs> O da metanoyamız bizim.
Sürdürülebilir projelerinizin devamını diliyorum. 30. yıl için de tebrik ediyorum.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah ülkemize daha çok STK ve topluma destek projeleri görürüz diyorum Ebru Hanım.
Sağ olun. <laughs>
Çok.
İnşallah olması gerekiyor.
Evet.
Ülkenin çok ihtiyacı var. Yani özellikle sivil toplum örgütlerine, birlikte çalışmalara ki bu deprem döneminde çok güzel bir örnek oldu STK'lar işbirliği.
Evet. Evet. Hı hı.
O yüzden buna çok ihtiyaç var.
Evet. İhtiyacımız var. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Böyle birden konuştum, her şeyi toparlamaya çalıştım.
Her zaman beklerim. Çok teşekkürler Ebru Hanım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi.
Çok mersi. Evet, sosyal sorumluluk ve sivil toplum kuruluşlarının desteklerini konuştuk. TOÇEV kurucusu ve yönetim kurulu başkanı Ebru Uygun sorularımızı cevapladı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.